Aşçılık yarışmalarının faydaları nelerdir? Bir mutfak uzmanının becerilerini ve bilgilerini rekabetçi bir formatta test etmekten daha iyi bir yolu yoktur. Yarışmalar, mutfak mükemmelliği standartlarını sürekli olarak yükselttikleri için mutfak sanatlarında hayati bir rol oynamaktadır.
Geçiyor olacak arkadaşlar. Sloganımız şu. Gastronomi bir.
Gastronomi bir.
Anadolu bir.
Anadolu bir.
Türkiye bir.
Türkiye bir.
Asya Gastronomi ve Aşçılar Federasyonu olarak sadece Afyon değil, Afyon gibi bir sürü ta buradan Van'a kadar, Cudi'ye kadar gitmiş insanlar olarak Trakya'da bizim, Van'da bizim, Diyarbakır'da bizim, her yer bizim kardeşim. Mutfakta ne pişermiş? Önce insan. Teşekkür ediyorum.
Olmamızı sağladığı için canı gönülden teşekkür edip büyük bir alkış alıyoruz. Aynı zamanda Ahmet Başkan'ın gerçekten gastronomi için birlik beraberliği, beyaz ceketlere herkese eşit davranıyor. Herkese eşit yaklaşıp gerçekten e, birleştirici yönünden dolayı ben de özellikle ben teşekkür ediyorum. E, her gittiği yerde de muhakkak sizler gibi e, yaşını almış biraz doruk şefleri diyelim e, takdir edip davet edip gerçekten e, hürmetkar bir insan. O da Adem Başkanım için. Bizi en azından sizin gibi güzel genç nesille buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. Ve Türk mutfağına katkılarından dolayı ben teşekkür ederim. Böyle güzel ortamlarda, güzel ekipte her yere. Biz başkanımıza Şırnak'a da gittik, Edirne'de gittik, Ankara'da gittik, Antalya'ya gittik. Türkiye'nin seksen bir iline gidip bu sektör için, bu meslek için elinden gelen yapıyor. Gerçekten tebrik ve takdir ediyorum başkanım.
Bol fıstıklı oluyor.
Tepeliyorum abi.
Ya daha fıstığı bitirdiniz.
Ahmet ne yapıyorsun? Baba. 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 Baba.
Sadece dökmeyle olmaz. Katını ver, gerisini katlasın. Çevir abi. Katlasın. Ha, simit mi yapıyorsun? Rulo yapacağım. Abi. Biraz daha sık, biraz daha sık. Tamam. Devam.
Birbirinizin içine karışmayın. Evet, yarışmada Adem Şef önde gidiyor. Ahmet geride başladı.
Çakarım abi, fena çakarım.
Aha.
Oğlum ne oynuyorsun, şöyle yapsana.
Son düdükte yetişti Ahmet. Bravo! Bravo!
Ahmet, Ahmet.
Bravo!
Çok güzel. Şu anda haşhaşlar ne oluyor? Eziliyor. Bu vaziyette yağ çıkıyor değil mi?
Evet, haşhaşın yağını çıkartıyorsunuz.
Haşhaşın yağını çıkartıyorsunuz. Gayet güzel. Kim herhalde değil mi? Küçük.
Ben yapamadım.
<laughs> Tamam, okey. Elinize sağlık, çok güzel oldu.
Afyon şov yapmaya devam ediyor. Lütfen biraz ileri. Çünkü mermerimiz çok sıcak.
Çünkü bizi şenlendirdiler, bizi sahnede onlarla coştuk. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Beyaz ceketli bütün arkadaşlarıma, alanda bulunan beyaz ceketli Ben startı vermeden başlamıyorsunuz. Evet, ben startı vermeden kesinlikle başlamıyorsunuz. Zafer'in yüzüncü yılına özel Afyon mermerinde yüz metre sucuk rekoru birazdan başlıyor. Gastro Afyon tarih yazmaya devam ediyor. Zafer'in yüzüncü yılına özel yüz metrelik sucuk birazdan herkese sunulacak. Evet, bu organizasyonumuzu yapan Danet firmamıza çok teşekkür ediyorum ben. Çünkü sucuk firmamız... Tamam.
Tune Pocket dot com. Tune Pocket dot com. Tune Pocket dot com.